Herkese merhabalar, günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla yine bu sabah karşınızdayım. Bakalım günün mesajında bugün size neler var? Hep birlikte buna bakacağız. Hadi bakalım hemen başlayalım seçmeye kartlarımızı. Siz de bu arada odaklanın bakalım. Herkes için inşallah güzel bir gün olsun. Neşeli, mutlu, huzurlu bir gün olmasını diliyorum sizlere. Şöyle tam bir motive kalkalım yataklarımızdan. Eğer hala uyuyorsak, yatıyorsak. Çünkü biliyorum bazılarınız yatakta izliyor. <laughs> Yazıyorsunuz çünkü bana. Eğer hala yataktaysak şöyle motive olmuş bir şekilde kalkalım yataklarımızdan bugün. Yeni güne bismillah diyerek bakalım bize neler getirecek o yeni gün. Yeni ay başladı biliyorsunuz. Akşam Yengeç Burcu'nda yeni bir ay, yeni ay oldu. Ve biliyorsunuz ki bu yeni aylar her zaman için başlangıçları hep bir sonlanma ve bir yeni başlangıçları ifade eder. Siz de odaklanabilirsiniz. Neyi istiyorsanız hayatınızda yeni başlangıçlar, yeni şeyler, yeni kişiler. Mesela istediğiniz ne bileyim yeni iş istersiniz, yeni eş istersiniz, yeni sevgili istersiniz. Bunları isteyebilirsiniz. Bakalım yeni ayın etkisiyle neler oluyormuş bugün. Şimdi devam bakalım. Melek mesajlarımızdan bugün her günleri kullanalım. Melek mesajları, her güne bir mesaj. Onları kullanmak istiyorum bugün. Melek mesajı olarak. Bakalım bize ne söyleyecek meleklerimiz. Aşk kartlarımızı da alalım ama şu küçük mesajlarımızdan almak istiyorum bugün. Bakalım küçük mesajlarımız ne diyecek bizlere. <coughs> Pardon.
Şimdi aşk kartlarımızı alalım son olarak da. Evet. Herkes görebiliyor. Hemen koyuyorum. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Biraz toparlattıralım onları. Evet. Herkes seçsin bakalım arabasını. Bu arada benimle kahve içenler, sizlere de afiyet olsun. Kuytu köşelerde beni dinleyenler. <laughs> Öyle takipçilerim de var, gizli saklı iş yerinde kuytu köşelerde dinliyorlar. Sizlere de kolay gelsin, selam olsun. Herkes seçti mi arabasını? Ben bugün sarıyı seçeceğim. Bakalım sarı ne diyecek bugün. Hadi başlayalım. Evet. Mavi arabayı seçenler, bugünkü mesajınız neymiş bakıyoruz hemen size. Finansal sıkıntılar. Bu aralar çok çıkıyor arkadaşlar bu. Hep aynı şeye çıkmasa da gündemde hep finansal sıkıntılar var birçoğunda. Genelde her gün gibi çıkmaya başladı o finansal sıkıntılar. Evet. Finansal sıkıntılar dedi bugünün enerjisi mavi araba için. Maddiyatta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yettiremiyor, erdiremiyor, bir şeyleri tamamlayamıyor olma ihtimaliniz yüksek. İşte sıkıntılar, kazancınızda eksiklik ve sizi zorlayan bir süreç olabilir. Bugün belki de beklediğinizi alamayabilirsiniz, kazanamayabilirsiniz. Lütfen dikkatli olun diyor. Finansal sıkıntılar yaşama ihtimaliniz yüksek diyor. Gereksiz harcamalardan, boş harcamalardan kaçınmanız gerekiyor diyor kart. Lütfen dikkatli olun, olur mu? Finansal sıkıntılar yaşama ihtimaliniz var diyor ve bununla beraber lütfen kendi durumunuzu kendiniz ayarlayın ki önünüzdeki süreci iyi değerlendirmeniz gerekiyor diye bir mesaj verdi aslında bize mavi arabaya. Evet, şimdi geçmişte yaşam verdi. Geçmişte belki de unutamadığınız, vazgeçemediğiniz, bir türlü bırakamadığınız bir durumdan bahsediyor burada. Bu da ne olabilir? İşte ikili ilişkilerde ne bileyim sevdiğiniz biri olabilir. Ayrılık yaşamışsınızdır ama bir türlü kabullenişe geçememişsinizdir. Geçmişte yaşamak diyor. Geçmişte yaşadığınız zaman önünüzü hiçbir zaman göremezsiniz arkadaşlar. Geçmişte takılı kalmamanız gerekiyor. Önünüze bakmanız gerekiyor. Affedemedikleriniz varsa lütfen onları affedin ve hayatınızdan çıkartın. Bunu yapmadığınız sürece hayatınızda çok da düzelme beklemeyin aslında. Çünkü hep kaosları yaşarsınız hayatınızda. Çünkü blokajlarınız var.
Geçmiş yaşamlarda blokajlarınız var. Çok fazla uğraş ve çaba verdiğinizi söylüyor aslında bu durumla ilgili. Belki de çok uğraştınız ve çok çaba gösterdiniz ama maalesef karşılığını alamadığınız gözüküyor burada. Ve bu sizi belki de çok üzdü, yıprattı. Bir türlü kabullenişe geçemediniz size yaptıklarını belki. Onun için geçmişte takılı kaldığınızı verdi aslında burada. Açılım tam olarak mavi arabaya çok fazla uğraş ve çaba gösterdiniz dedi. Yalnız bir çiçeklerle, elinde çiçeklerle gelen biri var. Çok fazla verdiğiniz, belki de bu uğraş verdiğiniz, unutamadığınız geçmişte sizin de mücadele, çok mücadele ettiğiniz kişi size tekrardan gelme ihtimali var aslında elinde çiçeklerle. Bir dönüş söz konusu olabilir. Bunun için belki bugün bir haber, bir iletişim, bir ilerleme diyeyim aslında. Bir eylem görme ihtimaliniz yüksek. O kişiyle ilgili. Bakın burada çiçekler, bu çiçekler bize neyi anlatır? Bu çiçekler bize bir durumla ilgili ciddiyetle gelen birini, netlikle gelen birini, elinde çiçeklerle sanki böyle bir boyuta atlamak, bir seviye atlamak isteyen birini anlatır çiçeklerle geldiği için. Evet, size de böyle ciddiyetle gelen olabilir diye bir mesaj geldi. Melek mesajınızda dedi ki gitme zamanı. Güneş her gün doğuyor ve batıyor. Aynı şey senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımının güzelliğini gör ve güneşin yarın yeniden doğacağını da bil. Sonlar yeni bir başlangıç başıdır. Sadece ve biz her aşamada döngü boyunca senin yanındayız diyor. Bakın sonlanmış bir şey için üzülmeyin, gitme zamanı diyor. Bırakın diyor, her gecenin olduğu gibi sabah güneş doğacağını bildiğiniz gibi diyor. Her sonlanan bir şeyin de yeni bir başlangıcı vardır diyor. Onun için sizi yeni bir başlangıç da olabilir. Bu gelen yeni biri de olabilir hayatınıza çiçeklerle birlikte. Geçmişinizi bırakın, olur mu? Ruh eşini çağırabilirsin dedi. Aşk mesajınız bugün sizin. Evet, ruh ikizinizi yanınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız diyor. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle gerçeklerinizle yüzleşin. Geçmişi bırakın yani. Geçmişinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun diyor. Bakın ne kadar net bir mesaj verdi burada size. Ne kadar net. Eski aşkları, geçmişi bırakın diyor. Yenisini getirin hayatınıza diyor. Eskiyi bırakmadığınız sürece yenisi hayatınızda dahil olamaz diyor.
Küçük mesajınız neydi bugün? Kulağımda yankılanan sesi dinleyin. Size yol gösteriyor dedi. Duru işiti tarafınızı kullanın. Olur mu? Duyma mesela hissiyat harici duyma. Yani sanki duyuyormuş gibi bir şeyleri duru işit diyorlar o kısma. Siz de onu dinleyin. Olur mu? Çünkü kulağınızda yankılanan sesler diyor, size yol gösteriyor diyor. Siz iyi dinlemesini bilin önce diyor. <laughs> Evet, mavi araba. Alın ve kabul edin. Güzeldi sizin de. Dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Onlara dikkat ettiğiniz sürece gayet güzel bir gün geçirebilirsiniz. Hadi bakalım sarı arabayı seçenler. Sizin bugünkü mesajınız neymiş? Sarı arabayı seçenlerin mesajı. Ben de onu seçmiştim. 6. çakra verdi. Göz çakrası, alın çakrası, kalp gözü. <laughs> Her neyse. Bakacağız. Ona güzel açıklamayı yapmak istiyorum. Evet, şimdi 6. çakramla ilgili size netlik vereceğim. Güzel bilgiler. 6. çakramız biliyorsunuz ki bizim göz çakramız oluyor. Alın 3. göz çakramız alında bulunuyor. Ajna olarak geçiyor aslında. Evet, sarı arabayı seçenler. 6. çakra neyle ilgiliydi? İçgüdüler, ruhani gelişim, sezgiler ve içgörü ile ilişkili. Yani bizim hissiyatimiz, işte görmemiz, içsel sezgilerimiz, bunlarla ilişkili. Rengi çivit mavisi, fiziksel olarak hipofiz bezini, gözleri, beyni ve sinir sistemini etkiliyordu arkadaşlar. Kişinin kendisiyle ilgili söylediği yalanlarla zarar görür. Bakın, kendinize yalan söylüyor olabilirsiniz. Kendinizi aldatıyor olabilirsiniz. Siz bunları söyledikçe bu üçüncü göz çakrasını kapatıyorsunuz ve blokaj koyuyorsunuz aslında. Dengesizlik olabiliyor. Lütfen buna dikkat edin, olur mu? Bir diğer taraftan da aslında üçüncü göz çakrasının gelmesi bu süreçte portal günlerden bahsediyorduk. Bu süreçte bu ruhani boyutla diğer boyutla aslında gökyüzü, evrenin ve gökyüzünün daha ince, daha hassas olduğu günler başlayacaktı ruhani kısımda. Onunla ilgili de belki Sizlere mesaj olabilir, daha fazla açık açılabilir üçüncü göz çakranız. Bunu da belirteyim buradan. Ama bir üçüncü göz çakrası verdi. Dengelemeye çalışın ve müziklerini falan dinleyin. Belki bir dengesizlik olabilir orada. Onunla ilgili de ametist, aventurin, azurit, zümrüt, sugulit, labradorit bu taşları kullanabilirsiniz. Safir, onları takabilirsiniz. Üçüncü göz çakrasını dengelemesi için doğal taşlardan onu kullanabilirsiniz. Devam bakalım. Şimdi sizinle bütünleşmek isteyen biri var. Bakın bütünleşmek, yani biriyle bir olmak istiyorsunuz aslında. Aynen şöyle bakın, sonsuzluk gibi. Ama bu durum, ya bunu başaramıyorsunuz ya da bazı engeller var, onları aşamıyorsunuz. Bir durumdan bahsediyor burada, bütünlük gerektiren, yani bütün olmanızı istediğiniz, sonsuzluğa gitmek istediğiniz birinden bahsetti burada ama bir sıkıntı var diyor. Bakın burada ay kartıyla geldi. Bilinçaltında korku, endişe çalıştırıyor olabilirsiniz. Ya siz ya da karşı taraf. Bunun engelini burada koyuyor olabilirsiniz. O korku ve endişeleri çalıştırdığınız sürece net somut şeyler olmaz hayatınızda. Hep böyle kaosları yaşarsınız. Git gelli bir hayat. Lütfen bu korkuları ve endişeleri kenara bırakın ve sadece inanın. Anda kalın, inanın, hiçbir şekilde endişe, yani bir şeyleri yapacağınızdan emin olun. Yoksa acaba, acaba, acabalara düştük mü böyle işte bilinçaltında maalesef ki onları da, bilinçaltımızı da olumsuz etkiliyoruz ve olacak olan şeyleri bile oldurmuyoruz maalesef. Önlerini kesmiş oluyoruz. Size çok sadık olduğunu söylüyor. Kimse bu aklınızdaki kişi, onunla bütün sonsuzluğa gitmek istediğiniz, yürümek istediğiniz kişi, kimse gerçekten size çok sadık, köpek kartıyla geldi. Çok sadık olduğunu söylüyor. Eğer şüpheleriniz varsa, acaba beni seviyor mu, benimle mi, işte oynadı mı, etti mi gibi, lütfen bu şüphelerden kurtulun. Çünkü size çok sadık olduğunu verdi. Aşkına gerçekten sadık. Belki de olmayacak durumlar söz konusu. Mecburen gitmek veya bitirmek zorunda. Veya mecburen uzak durmak zorunda. Öyle söyleyeyim. Melek mesajınız ne peki bugün? Temizlik ve arınma dedi. Büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşamı olumlayıcı yollar göstermene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanın üzüntünü ve hafifleteceğiz. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini hisset dedi. Bedeninizi arındırın, blokajlar var dedi.
Çok net bir şekilde bedeninizi arındırmanız gerekiyor. Meleklerden yardım isteyin, bizden yardım isteyin onunla ilgili dedi. Bedeninizi arındırın, temizleyin dedi. Size yardım edeceğim bu konuda dedi. Harika. O senin ruh eşin dedi. Nefes alıp verin. İçinize yaşam bir sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz diyor. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın dedi. Bakın. O senin ruh eşin dedi. Şu sadık gelen, köpek kartıyla gelen sadık olan kişi sizin ruh eşinizmiş. Belki biliyorsunuz, belki farkındasınız, belki hissediyorsunuz o benim diğer yarım gibi. Ama o sizin ruh eşiniz olduğunu söylüyor buradaki mesaj aslında. Küçük mesajımız ne? Ailenizin desteği yansımayın, yadsımayın, onlardan güç alın dedi. Size destek çıkmak isteyen aileniz belki yardımcı olmak istiyor. Belki çok üzülüyorsunuz, stresleniyorsunuz ama dertlerinize ortak olmak istiyor. İşte size boş ver, işte geçer falan gibi kelimeler, cümleler kuruyor. Lütfen onları yansıtmayın diyor. Tepki göstermeyin diyor. Onların desteğine ihtiyacınız var diyor. Bırakın destek olsunlar size diyor. <laughs> Evet, sarı araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Pembe arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınıza bakıyoruz hemen. Eylem dedi. Oo, çok güzel. Adımlar geliyor pembe arabaya. Evet, pembe arabaya adımlar var. Pembe arabayı seçenler, bugünkü enerji kartınız eylem. Bir konuyla ilgili eylem, harekete geçme, haber, bir şeyler yapma, artıkın eyleme dökme, düşünceleri eyleme dökme gibi bir durum söz konusu. Eğer ki yapmak istediğiniz bir durum varsa, siz adım atamıyorsanız bu konuyla ilgili eyleme bir türlü geçemediğiniz durumlar söz konusuysa bugün bunun için bir eylem, adım atabilirsiniz. Uygun bir zaman diyor. Ama siz bir adım bekliyorsanız, bir şey bekliyorsanız, birini bekliyorsanız onda da bir hareketlenme söz konusu olma ihtimali yüksek dedi bugün. Çünkü eylem kartıyla geldi, artık eyleme dökecek dedi. Yani bir şeyler eyleme dökülecek sizin hayatınızda. Artık beklemeye de olmayacak, zamanı gelmiş mesajı veriyor burada. Bakın bir yaratıcılıktan bahsediyor. Belki de aklınızdaki kişi size adım atacak ama yaratıcılığını kullanmış ve ne yapması gerektiğini düşünmüş, taşınmış. Artık eyleme geçirme zamanı diyor. Yaratıcılığı kullanmanın çok kıymetli olacağını söyledi bugün için aslında. Bakın bir dönüşüm, bir değişimden bahsediyor Leylekler kartıyla. Hayatınızda bir dönüşüm ve bir değişimi yaşama ihtimaliniz çok yüksek. Ve bunu Bu güzel anlamda aslında dönüşüme gidiyorsunuz. Hayatınızda birçok şeyi değişebilir bu. Aniden değişme söz konusu olabilir hayatınızda. Bakın dönüşüm güzel bir dönüşüm olacak sizinle. Mevcut olan konumunuzdan memnun olmadığınız, sizi mutlu etmediğini ama mutlu olan bir dönüşüme gideceğinizi söylüyor. Olumlu olarak evet, belki de o kişinin dönmesiyle, size olan eylemini göstermesiyle bu durum gerçekleşecek. Belki de siz bir eylem yaparak hayatınızı değiştireceğiniz konuma adım atacaksınız. Bunlar söz konusu olabilir bugün. Evet, güçlenme, özgüven kazanma diyor. Bakın artık güçlü olduğunuzu söylüyor. Eğer ki bu özgüveninizi kaybetmezseniz kazanan siz olacaksınız diyor. Lütfen bu konu, bu durumla ilerleyin. Aynı şekilde ilerleyin mesajı var burada. Evet, gücünüzü asla düşürmeyin ve düşürmelerine izin vermeyin. Kazanan taraf siz olacakmışsınız. Peki melek mesajınız ne dedi? Hemen ona da bakalım. Yaratıcı proje dedi. Ruhun kendini yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Seni yaşamın sanat ve yaratıcılıkla doldurmaya yönlendiriyoruz diyor. Yaratıcı ifade coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamana duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir. Bakın yine yaratıcılık dedi. İki kart aynı yerde geldi aslında. Bakın melekler de aynı şeyi söyledi. Yaratıcılık. Bakın bu da yaratıcılık. Yaratıcılığınızı hareketlendirin, yapın diyor. O sizin diyor zaten diyor coşkuyu ve canlılığı hissetmenizi sağlayacak olan tutkuyu yeniden alevlendirecek diyor. Yaratıcı yanınızı kullanın, fikirlerinizi kullanın diyor. Bugün düşünün bakalım, yaratıcı bir şeyler bulmaya çalışın. Pembe araba olur mu? Çok yakında haberler geliyor. Melekler seni duyuyor dedi. Yüreğini açık tut. Dileğin ve amacın her şeyin ve herkesin hayrına olsun. Yardım isterken inan, odaklan ve gülümse. İmgele, niyetini imgele. Enerjiyi serbest bırak. Gerekirse resmini yap, yatak odasına as dedi. İstediğin şeyin resmini yapıp imgeleme yapabilirsin. Mesela haberler geliyormuş. Melekler sizi duymuş. Çok yakında beklediğiniz haber varsa çok yakında gelecek diyor. Evet, küçük mesajınız dedi, sağlığınıza dikkat edin. Beden ve zihin birbirinden ayrı olmadığını hatırlayın dedi. Sağlığınıza dikkat edin. Beden ve zihin çok fazla gereksiz yemeyin. Olur mu? Kilonuz varsa eğer o bir zararlıdır bizim için biliyorsunuz. Zihnimizle işte zihnimizle kalbimiz her yönden zararlıdır. Çok fazla sağlıklı düşünemeyebilirsiniz. Kilolu olduğunuzda rahatsızlıklarınız da ortaya çıkıyor biliyorsunuz ki. Lütfen yemenize dikkat edin dedi. Hep ikisini dengede tutmaya çalışın dedi. Evet, pembe araba. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Bugünün eril dişiliğine bakalım. Bugünün eril dişiliği ne diyecek?
Hadi bakalım. Hepinize gelsin. Aklınızdaki kişiler neler söylemek istiyormuş size bugün? Evet. Ne alakası var dedi Eril gülerek. Doğrusu çok alakası var ama haklılığını kabul etmeme egon izin vermiyor. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle kavga ediyorum. Egolarımız güç mücadelesine olması canımı sıkıyor diyor. Şimdi Eril bugün diyor ki dişillere, doğrusu diyor çok alakası var. Çünkü haklılığını kabul etmeme egom izin vermiyor diyor. Konu benim için önemli değil ama diyor. Sen bunun üzerine gittikçe diyor egolarımız güç savaşı yapmasından rahatsızlık duyuyorum diyor. Evet, bunu belirtmiş bugünün mesajı. Peki dişiller ne dedi? Sana güvenmiyorum dedi. Geceler boyunca nerede olduğunu ve ne yaptığını düşünmekten gözüme uyku girmiyor dedi. Dişiller çok fazla uykusuzluk çekiyorlar bence. Bırakın ne yapıyorsa yapsın. Siz uykusuz kalıyorsunuz da acaba duyuyorlar mı? Ya da bir şey değişiyor mu? Hayır. Siz uykusuz kaldığınızda kalıyorsunuz. Kendinizi yediğinizle kalıyorsunuz. Arkadaşlar bunu yapmayın, olur mu? Bırakın ne yapıyorsa yapsın. Sizinle olan sizindir zaten. Olmayan gidecektir. Bunu böyle kabul ederseniz çok daha hayatı keyifli yaşayabilirsiniz. Bu yönden bakın. Bakış açınızı değiştirin, olur mu? Siz böyle yapıyorsunuz diye stresleniyorsunuz, onu çok düşünüyorsunuz, sürekli onu işte önemsiyorsunuz diye bir şey değişmiyor yani. Onun tavırları değişmiyor karşı tarafın. Sizi zaten önemsiyorsa önemsiyor, değer veriyorsa veriyor. Vermiyorsa vermiyordur yani. Anlatmak istediğim, biz bunları hissetsek de, biz kendimizi yıpratsak da, öldürsek de, gecelerce sabahlara kadar ağlasak da bir değişen bir şey yok. Sadece daha fazla olumsuzluğu çekeriz hayatımıza. Çünkü olumsuz enerjiye geçiyoruz orada. Negatif çalıştırıyoruz, negatiflik. Onları çalıştırdığımız zaman tabii ki onları çekeceğiz hep hayatımıza ve siz de kendi kendinize, kendi hayatınızı nasıl kaosa götürdüğünüzü göreceksiniz öyle yaptığınız zaman. Ama bırakın giden gitsin, kalan sizindir zaten. Dönerse benimdir, dönmezse hiç olmamıştır diye bir söz vardır. Sizin böyle bir şey yapmanız bir şey değiştirmiyor yani. Onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz kendinizi yeseniz de bitirseniz de her şey olacağına varıyor. Akışta kalmalısınız, rahat olmalısınız. Kiminle konuşursa konuşsun geceler boyu, kiminle gezerse gezsin. O kendine yaptığı bir durum ki size yaptığı bir şey değil, size söylediği bir yalan değil. Yalan söyleyen kendine söyler arkadaşlar. Bir gün karşısına çıkar onlar.
Sanırım anlaşıldı. Evet, eril dişil de yaptık. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı ve mucizelerle dolu bir gün olmasını diliyorum inşallah. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Bu arada Instagram adreslerimi vereyim bireysel danışmanlıklarınız, sorularınız için. tarot.naz Instagram adresim. Bana oralardan ulaşabilirsiniz. Facebook'ta tarot_naz arkadaşlar. Instagram adresim tarot.naz. Tek hesabım vardır. Başka bir hesabım yoktur arkadaşlar. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdilik herkese mutlu, huzurlu ve sağlıklı günler diliyorum inşallah. Tüm enerjiler sizlerle olsun. Hoşçakalın.